Neyse. Şimdi buraları toplayacağız. <laughs> Hiç izleyici yok. Hı. Evet. Bakalım, biraz birilerini bekliyorum. Evet, kapıyı açalım. <coughs> Kapıyı açtık. Şimdi çöpleri topluyoruz galiba ilk iş olarak. Ha, bir kişi izliyor şu anda. Hoş geldiniz. Lan ne ara bunu aldım? Evet, bunu nasıl bırakacağım? Ha, o şekildeymiş. 5 kişi oldu. Güzel. Like atarsanız sevinirim giren herkes. <coughs> Bir daha bakalım.
Bunu al, bunu al arkadaşlar. Şu anda canlı yayında ne oluyor hiç <clears throat> fikrim yok. Ah, burada yine çöp. Çok fazla çöp var. Bu odada çöp var tabii ki. Her yerde mutlaka çöp var. Şimdi bu odaya da girelim. Ya mesela yani anlamıyorum. Tuvalette niye pizza yersin mesela? Anlamadım ki. Mantığı ne? Al. Bu arkayı toplamak çok uzun sürecek. 9 kişi oldu. Az önce 18'dik. Gelenler like atarsa sevinirim. <clears throat> Bu arada bu oyunu da ilk defa oynuyorum. Belki <clears throat> istenirse videosunu çekebilirim. Hatta şu an isterseniz siz yorumlara yazabilirsiniz. Topluyoruz yine çöp. Şu anda sadece çöp topluyorum. Çünkü tek yapabildiğim o. Ya ne şey ya. <coughs> Şimdi ayarlar burada. Müzik kapalı. Sesler de kapalı olsun. Sesim daha iyi de olsun. Arkadaşlar giren herkes like atsın. Like like like. Like. Hadi bakalım giren herkes like atsın. Telefonumu alıp geldim. Bakalım videoda ne oluyor diye bakacağım. Aynen açılıyor. <coughs> Şimdi sırada temizleme var. Evet. Mesela duvarda böyle bir leke var la. <coughs> Ha, burada yine var. Tavanda var mıdır lan? Tavanın neredeyse tavanda var. Tavana çok yakın bir yerde var sadece. Ha, şurada da bir tane var. <coughs> Ha, burada yine leke. Kapat koy şu kapıyı. Heh, burada var. Ha, burada da var. Güzel. Oğlum yok. <laughs> Hiçbir şey olmayan yeri temizliyorum yani. <clears throat> Şu an bir bakacağım canlı yayında ne var, ne oluyor diye. <clears throat> Biraz hasta gibiyim. Aha, kapat.
Neyse. Şimdi devam ediyoruz. Bir kişi kalmış daha. <coughs> Şimdi devam edelim. Bir durdur duymaz. Şimdi temizlenecek bir yer kalmadı ki. Mesela bakalım. Aa, burada varmış. Hesap değiştiriyorum şu an. Ve <clears throat> bakalım canlı yayında ne oluyor diye bakacağım. Ne diyor? Ev durumu %19. Temizlik %82 nasıl ya? Daha nerede var kir? Yani ben öyle kire şimdi yani tövbe. <clears throat> Evin dışında da mı kir var? Evin dışındaki kirlerden bence ben sorumlu değilim ama. Oha yani. Heh, burada var. Şu an bir canlı yayına girelim. Bakalım. Demiş ki o oyunu birkaç sene önce ben de oynamıştım ama evi düzlemeyememiştim. Oyunu daha birkaç oyun... Dur lan kapa. Birkaç sene önce ben de oynamıştım ama evi düzenleyememiştim. Param kalmamıştı galiba. Bir tek ben varım şu an. Size selam verdi. Ben de selam veriyorum. <clears throat> Devam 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 devam. <clears throat> Temizlik hala nasıl %82 anlamadım ben. Heh. Heh. Ev durumu hala nasıl yüzde çok az.
Şimdi başka. Aa, çöp varmış burada ya. Attım çöpü. Resmen çöpü gizlemişler. Böyle iş mi olur ya? <clears throat> Yemin resmen çöpü gizliyorlar. Çöpleri gizlemişler. Bu ne? Bak ben mesela bunu kir olarak görmüyordum. Hatta kir olarak görmüyordum değil. Direkt görmüyordum yani. %97 nasıl ya? Kapat. Kapat. Şu herhalde şey yani. Kapıyı kapı aç, kapı aç. <coughs> Burada yok bu odada daha. Nasıl hala yüzde bakayım %97. Daha başka bir şey yok mu? O gölge mi ya? Şu an burada iki kişi gönderiyor. Görünüyor. Acaba onlar kim? Bir tanesi I Stand. I Stand. <coughs> I Stand galiba. O. Bende şu an 3 kişi gözüküyor. Şimdi. <coughs> Like atın, like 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 like. Ya bir çıkamadım dışarı. Bir saniye. <clears throat> Bakalım yine kaç kişi var? İki kişi. <clears throat> Bir saniye bakalım. Arkadaşım mesaj atmış. Şu an bakalım kaç kişiyiz yine. Arada bir kaç kişiyiz diye bakıyorum. Canlıdayım. Yim diye şey attım.
<coughs> Neyse geç. Galiba ben pek bir şey kalmadı galiba ya. Temizlik nasıl hala %97 ya? Çöp göremiyorum, bir şey göremiyorum yani. Herhangi bir şey göremiyorum. Çöp olabilecek bir şey de görmüyorum. Kirlilik verebilecek bir şey de göremiyorum. La. La sıkış kaldım. Heh. Heh. Koy bunu buraya. Anca böyle çıkabilirdim zaten. Camdayım dedim. Geleceğim mi dedim. <coughs> Ya bu ne ya? İlk girdiğimde bir 18 kişi oldu bir anda, sonra düştü yine. Şu an 0 kişi var. Biraz kötü oldu bu ama. Ha, yine geldi biri. 3 kişi oldu. O 3 kişi like atarsa ve yorum atarsa sevinirim. <coughs> 14 dakikadır video yapıyorum şu an. 15. dakikaya geldim neredeyse. Şimdi bize okutucu lazım. Bu okutucu. Heh. Yok, okutucu bu değil. Okutucu bu. Ben geldim de yorum atamıyorum demiş. Neden diye soracağım. Neden? <coughs> Bu ambalajmıştır. Okutucu lazım ya. Heh, şu okutucu bu. Bak bunu satarım. Satış. Bunlar çünkü en kötü ve en <laughs> gereksiz eşyalar.
Yatağı satmayacağım. O 80 dolar. İyiymiş lan. İyi para. Bu kaç para? 56. Güzel. Küvet ne kadar? Küvet nasıl 96 dolar ya? Neyse satıyorum yine de. Neyse komşudan şey yaparım. <laughs> Komşuya giderim. Allah az daha kapıyı satıyordum lan. Oyun adı ne demiş? Ara. İstersen ara. Dur. <clears throat> Başka satacak. Aa, arıyor. Aradım.
Bosalo'nun canlı yayını.
<laughs>
Oyna oyna oyna. Ha durdurmuşum la videoyu.
Allah'ım. <laughs> Bu arada arkadaşlar arkadaşım.
Adı ne oyunun?
House Desinger. Şimdi yeni eşya alacağım. İlk olarak yatak alacağım yeni. Burada yatılmaz çünkü. Satış 56 dolar. Ay 50.
Daha söylesene az adını.
House Desinger.
Ho uste desin ya.
Aynen yes. Yes I doesn't.
Ben hemen bakıyorum. Ho use.
Ha eşya buradaymış lan.
Anlamı. O E I O. O I A.
Yatak nerede ha? 960'a şu yeter bana. Köşeye koy. En köşeye. Şimdi yes. Koyduk. <clears throat> Tamam burası şimdilik böyle kalsın.
Yeah. Come on.
Şimdi uzun bir şey lazım.
536 492 50 28.
Koltuk.
Ananı satayım.
Ne oldu, çok mu yer kaplıyor?
0500. Hani benim telefon şey ya.
Evet doğru.
Yüklemiyor o hani duymuyor daha şeydekiler.
Aha.
Yoksa duyuyorlar mı la be? Canlı yayındakiler.
Dur bir saniye. Dur bir saniye. Bak. Bakmam lazım. Dur bir saniye. Kendi telefon, diğer telefonumdan bakmam lazım. Bir konuş mesela.
Konuştum.
Ben geldim de yorum atamıyorum demiş.
Çok azıcık geliyor. Çok az. Çok azıcık geliyor. Ben şu an hem canlı yayındayım hem de işte Instagram'da
Konuşuyoruz aynı zamanda da.
işte konuşuyorum.
Kaç dakika olmuş? 18 dakika.
Kaç kişi var canlı yayında?
Şu an bir gözüküyor. Sen varsın bir tek.
Ah be. Takipçilerin nerede?
İlk açtığımda 18 kişi falan vardı.
Neden?
He.
İyiymiş.
<coughs>
Şu okutucu bu. Bunu satarım.
25. dakikada yayını durduracağım. Onu sonra video olarak çekerim.
En kötü ve en gereksiz eşyalar.
Şu anda bir de koltuk alacaktım. Dur doğru. Divan koltuğu aldım şöyle bir. Otur.
O 80 dolar. İyiymiş lan. İyi para.
Ya dur.
Kaç para?
Hareket ettirme.
Otur. Güzel. Küvet ne kadar? Küvet nasıl 96 dolar ya? Neyse satıyorum yine de.
Oturmak. Oturamıyorum niye? He? Şimdi oturuyorum.
Ben
Aa 5 kişi olmuş.
kapatıyorum abi, telefonu çıkıyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Oyun adı ne demiş? Ara. İstersen ara.
5 kişi gelmiş lan. Ne ara 5 kişi olduk? 5 kişi <clears throat> like atıp yorum atarsa sevinirim. Like atın, yorum atın la.
Ha, arıyor.
Pencere, aa, <laughs> pencere açıp kapanıyor lan. Allah'ım ya. <laughs> Baya geriden geliyorum lan. Bu arada arkadaşlar yeni bir Insta hesabı açtım. Bilen bilir. Videosunu attıydım. Nasıl gireceğini de göstermiştim.
5 kişi gelmiş lan. Ne ara 5 kişi oldu?
<clears throat>
5 like atıp yorum atarsa sevinirim.
Şu anda 0 kişiyiz la.
Like atın, yorum atın la.
Her şeyde la diyorum. Kapat. 25. dakikada kapatırım. Şu anda 3 dakika var yani. 3 dakika sonra kapatırım yüksek ihtimalle. İzleyici biraz yükselmezse. Şu an biraz izleyici bekliyorum. O yüzden oynamıyorum çok. Yorum atın, like atın da girenler.
Like atın da girenler.
La gidiyorsunuz, like atmıyorsunuz he. Bu arada ben niye burada kapana kısıldım he. Burada niye kapana kısıldım? Çünkü buradan hiçbir şekilde çıkamıyorum. Hadi Allah. Şöyle geri gel, geri gel, gel. Oydi bismillah. Çıkamıyorum ya. Şimdi farklı bir canlı yayın yapacağım ama onda da farklı bir oyun oynayacağım.